Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber rasyonel sayılar konusunda soru çözeceğiz. Öncelikle çıkmış soruya yakın soruyla başlayacağız sizinle. Radyo sorusu. Radyo sorusunu sormuşlardı Ö S Y M'de daha önce. O yüzden ona benzer şekilde bir soru yazdım tahtaya. Genelde rasyonel sayı konusunda çok zorlamazlar ama yine de işlem pratiğinizi kontrol etmek için her denemede en az bir iki tane gelebilen bir konudur arkadaşlar. Sorumuza geçelim. Diyor ki şekildeki radyonun frekansı ayar düğmesiyle ayarlanmaktadır. Ayar düğmesi ok yönünde beş derece döndürüldüğünde frekans değeri sıfır virgül dört artmaktadır. Buna göre seksen virgül seksen sekiz frekansındaki bir kanalı dinleyen B kişisi frekans ayar düğmesini ok yönünde kaç derece döndürürse doksan yedi virgül yirmi sekiz frekansındaki bir kanalı dinleyebilir diyor. Yani bize sorduğu şey şu: beş derece döndürünce sıfır virgül dört değişiyormuş ve bize seksen virgül seksen sekizdeki kanalı dinleyen birinin kaç derece döndürürse doksan yedi virgül yirmi sekizdeki kanalı dinleyeceğini soruyor. Şimdi gelelim çözümümüze. Ne yapacağız? Bizim ulaşmamız gereken kısım neresi? doksan yedi virgül yirmi sekiz. Şöyle yapacağız. doksan yedi virgül yirmi sekizden ilk frekans kaç? seksen virgül seksen sekiz. Bundan çıkarttığımızda burası sıfır. Buradan elli kaldık. on ikiden sekiz çıktı dört. Burada on altı kaldı. Oradan da on altı virgül kırklık bir frekans değişimi lazım bize. Biz beş derece döndürdüğümüzde frekans ne kadar artıyordu? sıfır virgül dört. Peki benim frekansımı ne kadar arttırmam gerekiyor? on altı virgül kırk. O zaman benim döndürmem gereken dereceyi mi soruyor? Basit bir oran orantıyla bence işlemi çözebiliriz. Ne yaptık? on altı virgül kırk çarpı beş eşittir sıfır virgül dört çarpı x dedik. Şimdi sadeleştirme yapacağım. Ne yapacağım? sıfır virgül dörtte on altı virgül kırkı böleceğim. Şimdi burada ya kesirli sayıya çeviririm ya da virgül kaydırırım. Benim için virgül kaydırmak daha kolay. Neden? İkisinde de birer virgül kaydıracağım çünkü. İki tarafta da birer virgül kaydırdığımda yüz altmış dördü dörde bölersem gerekli sadeleşmeyi yapmış oluyorum. O da kaç yapıyor? kırk bir yapıyor arkadaşlar. O zaman bununla bunu sadeleştirdim. Burada kırk bir kaldı. Senin x'in neymiş? kırk bir çarpı beş miymiş? O zaman kırk bir çarpı beş dediğimizde toplam iki yüz beş olarak x'imizin derecesini bulmuş oluyoruz.
İkinci sorumuza devam ediyoruz. Bakalım ikinci sorumuz ne diyor? Ellerinde metre ile ölçüm yapan bir kişi şekil birden sekiz adım geriye doğru giderek şekil ikideki ölçümü yapıyor. Yani ne yapmış oluyor? on üç virgül dörtten sekiz adım geriye gidiyor. sekiz adım geriye gidiyor ve geriye gittiğindeki metremiz kaç oluyor? on beş virgül sekiz oluyor. Sonra hocam bir kalem değişikliği yaparsak
Hemen şuradan vereyim hocam.
on beş virgül sekiz oluyormuş. Bize neyi soruyor peki? Bu kişi şekil birdeki konumundan, yani burada kaç adım ileriye atarsa diyor şekil üçteki konumu elde eder diyor. Yani bize on üç virgül dörtten kaç adım atarsa on virgül yediye gelir diyor. Şimdi bakalım sekiz adım geriye attığında benim öncelikle adımımın kaç metre olduğunu bulmam lazım. Nasıl bulacağım? on beş virgül sekizden on üç virgül dördü çıkarırsam eğer kaç kalıyor? iki virgül dört kalıyor. Bu iki virgül dört kaç adıma eşitmiş? sekiz adım. Güzel. Peki ben iki virgül dördü sekize bölersem bir adımımı bulmaz mıyım? Bulurum. Ne olur o zaman? sıfır virgül üç metre benim bir adımıma eşit oluyor. Peki bana sorulan ne? on üç virgül dörtten on nokta yediye kaç adım atmam gerekir diye soruyor bana. Şimdi o zaman on üç virgül dörtten ben neyi çıkartacağım? on virgül yediyi çıkartacağım. Çıkarttığım zaman on dörtten yediyi çıkarttım yedi. Burada on iki kaldı. on ikiden de onu çıkarttım. iki virgül yedi metre kaldı. Bu benim kaç adımıma tekabül ediyor? Nereden bulacağım? Bir adımım sıfır virgül üç metreydi. O zaman bunu adım metreme bölersem kaç adım attığımı bulmaz mıyım? Bulurum. Nasıl bulacağım? iki virgül yediyi sıfır virgül üçe bölüyoruz. Bir önceki soruda demiştik. Ne yapmıştık? Virgül kaydırma. Hemen kaydırdım. Ne oldu? yirmi yediyi üçe bölüyorum. O da ne yaptı? dokuz adım yapmış oldu dedik ve sorumuzu bitirdik. Bu da Ö S Y M tarzında bir diğer sorumuzdu. Üçüncü sorumuza devam ediyoruz. Bu soru diğerlerine göre bir tık daha kolay bir soru. Ama iki konuyu bir arada birleştiriyor. Bir tık veri analizi bilgisi kullanacağız. Bakalım sorumuza. A B C eşkenar üçgeni birbirlerine eş dokuz küçük eşkenar üçgene ayrılmış. Buna göre taralı olmayan üçgenlerin A B C eşkenar üçgenine oranının daire grafiği olarak çizimi nasıl olmalıdır diyor bize. O zaman önce taralı olmayan üçgenlerin A B C üçgenine oranını bulacağız. Bulalım hemen. Burada dokuz tane üçgen varmış. üçü taralıysa altı tane üçgenin taralı değil. Toplam üçgen sayım kaç? Yani A B C eşkenar üçgeninde bulunan küçük eşkenar üçgen sayım kaç? dokuz. Şimdi benim daire grafiğimin iç açısı kaçtı?
üç yüz altmış. O yüzden benim bunu üç yüz altmış paydasında eşitlemem gerekiyor. Ne yapıyorum? Şöyle yapıyorum. üç yüz altmış paydasında eşitleyeceğim. Üstümde herhangi bir sayı olacak. üç yüz altmış paydasında eşitleyebilmem için benim bunu kaçla genişletmem lazım? kırkla. kırkla genişlettiğimde burası üç yüz altmış yapıyor zaten. Üst tarafım kaç yapıyor? iki yüz kırk yapıyor. O zaman benim bunu daire grafiği olarak çizmem gerekiyorsa daire grafiğindeki iki yüz kırk derecem taralı alan mı olacak? Evet. O zaman yaklaşık şu şekilde gösterirsek bu iki yüz kırk derecelik alan benim taralı olarak gösterilecek. Bu da sorunumuzun çözümü. Hangi şıktaysa onu işaretliyoruz. Bugün çözdüğümüz sorular seviye olarak bir tık daha orta seviyeydi. Çünkü Ö S Y M rasyonel sayılarda genelde zor soru sormuyor. Bu şekilde soruyor. Çünkü soru çeşitliliğimiz diğer konulara göre biraz daha az. O yüzden sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.
Yalan söylüyor.